Flight Gamer kısmı arkadaşlar sizlerle beraber arkadaşlar P V P kapışacağız. Ee, yanımda Lokman var. Hoş geldin Lokman.
Hoş, hoş bulduk.
Hemen e, kapışmaya başlayalım biz ikimiz. Hadi.
Tamam.
Lan. Ih, ih,
Oha, kafanı nasıl döndürüyorsun lan?
ih.
Helal kanka.
Aga çok güzel aldım G G. Bir level oldum bu arada.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Adam alınca bir level mi atlıyoruz kanka?
Lan. Evet. Ama adam, ben iki adam öldürdüm. Hatta üç dört adam öldürdüm aga.
Kanka nasıl yapıyorsun? Ben ben seni level sıfır. Ben seni öldürdüm mü? Niye sen öldürdün? Tamam dur lan.
Ah. Gel bakayım buraya. Ee, ee. İşte bu be. Oğlum beni bir kere bile öldüremedin.
Ya bilerek salıyoruz kanka.
Ne sana bilerek salıyorum. Ben de inandım.
Yani ay.
Gel lan.
Ha, dur kit yenileyeceğim. Şu okları alayım lan. Kit yenilemeyi unuttum. Ok at. Oklarımı çalmış hep.
Vurma. Bak seni öldürürüm burada. Lan herkesi keserim burada. Ee, gel buraya. Ee.
Lan oğlum dumana vuruyormuşum lan senin yüzünden. Seni duman sandım. Abi skinler de aynı.
Tamam.
<laughs> Abi yarım saattir dumana vuruyormuşum ya.
Hadi gel bakayım. Ee, ya. Abi keseceğim seni, keseceğim, keseceğim, keseceğim. Neredesin, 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 neredesin?
Aa! Bilerek saldım kanka, kit yenilecektim. Elimize bir tane çakmak vermişler anasını satalım.
Hadi, hadi, hadi. Koş, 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 koş. Oğlum gelme hadi. Ee.
Kanka olmaz ama ya.
Hadi sudan çık, izin veriyorum. Aga bu, ben bugün bayağı jitter yaptım aga. Alıştım da geldim. Aa, jitter. Jitter. Abi abi jitter. Gel lan. Jitter yapacağım sana.
Lan hop hop. Ya gel ya oğlum, zorlama. Lan gel hadi. Zorlama beni. Ama gel, kaçacaksan.
Canım da dol- Abi can dolmuyormuş. Sofraya dedim. Tamam.
Hop Allah.
Canım dol doluyormuş.
Hadi aga kaçma bak, video uzamasın.
Ha ha ha. Neyse hadi gel.
Ya lan. Ih. Ih, jitter, jitter, jitter.
Kaç kalp?
Üç. Aga yoldayım.
Bir dakika.
Ay bir tane daha yapıl. Al. Oo. Aga beni hiç yenemeyeceksin ha. Aga ben bugün bayağı bir jitter yaptım aga ben.
Ya alkış.
Sen beni bilmiyorsun.
Sen misin? Abi Optifine yok ya, zoom yapamıyorum.
Evet. Ya benim de yok abi. Sanki benim var.
Skill'leriniz aynı kanka hepsiyle. Bir tek benimki değişik.
Abi. Bu arada arkadaşlar e, videoya like ve unutmayın arkadaşlar. Lan, lan sana da vuracağım lan.
Çocuğa niye vuruyorsun lan? Çocuğa niye?
Sen de sen de kimsin?
Çocuğa. Kanka, kaç kalp?
Aga full vardı neredeyse aga.
Ciddi misin?
Evet. Hadi aga ya. Aga ne eziksin sen de be.
Ya oğlum yarım saatte Zula oynuyorum lan kasılmak için. Helal.
Aga. Yani. Aa, adam bana olta attı. Olta nerede? Boş ver. Lan. Hop. Hop. Ha, gelme. Ok atmayacaksın bana. Gel lan. Ben de sana ok atarım lan.
Sen atma.
Zaten bir tane okum vardı. Lan bak vurma vurma. Hop.
Bak bak oradan duman da bana okluyor ha.
<laughs> Adamsın duman. Lan koş şuna yetiş ya. Koş. Aa, oha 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 oha.
Ah.
Hack mi açtın lan?
Abi Apple'ımı çaldı ya. Yok kanka açma.
Hack. Hacksin oğlum.
E- ekran paylaşayım.
Videodayız oğlum.
Asıl dumanı kaçtı kanka.
Lan sen dumana mı vuruyorsun? Herkesi burada yapıştırırım ha.
Kanka sen arkadan bana mı vurdun? Allah belanı.
Ama adam setimi attı bana. Adama bak lan. Aa geldi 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 geldi. Nerede lan?
Lan.
Kanka ben bir taktik yapacağım.
İyi.
on altı tane ok veriyor ya.
Lan.
Durmadan e, sandığa koyacağım, yenileceğim.
Vurma vurma.
Durmadan sandığa koyacağım, yenileceğim.
Ya hadi ya, hızlı olma. Video biraz şey olsun, hadi gel aga.
Tamam. kırk sekiz okla geliyorum.
Gel aga gel. Atla atla atla.
Neredesin?
Atla aga atla, dümdüz atla oraya. Geldim. Gel.
Elmas set.
Elmas set mi?
Arkana bak.
Nerede elmas? Oğlum elmas. Aa.
Ya.
Dumana bak sen.
Nasıl?
Duman elmas etmiş, gel. Aga duman bize vurmayacak ki zaten. Gel. Neredesin?
Söylemem. Arkandayım.
Aga hayır. Söyle. Heh.
Arkandayım diyorum ya.
Lan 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 lan. Oğlum bak lafı uzatmadan gel lan.
Tamam hadi geliyorum.
Allah Allah Allah. Jitter asıyor. Jitter. Ulan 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 oğlum.
Al sana cit, al sana cit. Kaç kalp?
Aga üç buçuk kalp vardı oğlum, sen ek misin lan?
Hayır. Videoda olmasak ekran paylaşacağım mı? Oha, Mecit kim kanka bu? Admin mi?
Allah lan sen kimsin? Hmm, jitter.
Kanka Apple alma lan bari.
Apple almayayım mı? Tamam almayacağım bir dahakine.
Aynen gel.
Aldım ama bu sefer. Hop. Beni yenemeyeceksin. Aa, jitter basıyorum aga. Jitter çok fena jitter.
Kanka nasıl bir jitter'dır ya? Tek mi açtın?
Hayır aga. Videodayım oğlum.
Açsan zaten videodasın.
Lan. Lan. Aa öldüm.
Kaç level oldun? Sıfır. Gelme.
Geliyorum. Seni sıkıştırdım dostum.
Abi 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 yapma gelme.
Uaa, jitter.
Aldın değil mi Apple'ı?
Evet aldım. Aga ama bilerek almadım. Aga kılıcım kırılacak benim.
Kanka bir şey denemek istiyorum.
He?
Hep böyle yapıyorlar. Bir dakika.
He.
Değiyor mu? Aha değiyormuş.
Evet.
Ha ha.
Ha, vurma aga öyle ama. Aşağı gel.
Ya hep kanka P P'de atıyoruz. Çocuklar hep böyle yapıyor, okuyorlar böyle.
Aa, jitter, jitter, jitter. Lan sen nasıl bir lan adam?
Ay ben senin ta ya. Abi canımı indirdi. Tamam anne.
Ee, ah. Sen de gel lan. Sen de Aa. Lan oha oha. Ah. O da ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Arkandayım. Kanka tim olalım hepsine dalak.
Aa, öldüm.
Kendimi sakladım. Bu arada adam eka bu arada kanka söyleyeyim de.
Tamam aga, sana değil son iki el. Lan vurma. O şey.
Adamın her attığı ok tutuyor lan.
Oğlum bak vurma. Video de. Yoksa ikinize de dalacağım ha.
Lan! Tam Apple'ı almıştım kanka.
Oy. İki gapple aldım.
İki tane aldın değil mi?
Bekle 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 video diyeceğim. Hadi. Aa, lan seni yenmezsem ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Ne?
Bu arada bilerek saldım.
He he bilerek saldın.
İki level misin?
Adam kaskını attı. Hayır. Aa, kapış.
Vurma dur ya, kaskını takacağım adamın. Uğurludur.
<laughs> Tamam hadi.
Ha.
Saldır.
Kanka okum yokmuş. Oklayacaktım yoksa.
Benim var. Ama bir tane vardı. Gel hadi. Oğlum neden atıyorsun?
Za, yanarak öldüm değil mi?
Lan yapma yapma. Lan bak. Ulan jitter basacağım. Ama Hayır aga yok yok yok.
Tim olalım mı kanka?
O zaman aga video dur şey bitireyim aga.
Tamam.
Neyse arkadaşlar bugün bu kadardı. Arkadaşlar e, bugün Lokman'ın e, Huzuni ile trolledik.
Ya, ay ciddi misin?
Evet. <laughs> Bak bak.
Belliydi zaten abi.
Biliyordum böyle olacağını.
Bak da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Neyse arkadaşlar bugün bu kadardı.
Aa bir tane şeyim var.
Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim.
Elmasım var.
Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.